Kimileri için gösterişli ve dikkat çekici, kimileri için de daha sessiz ve zarif olan lüks genellikle ulaşması zor, özel ve sıra dışıdır. Ama her pahalı olan şey lüks olmadığından özel hissetmeniz için büyük bir bütçeye sahip olmanın yanı sıra doğru seçimler de yapmalısınız. Sonuçta parasıyla rezil olmak diye bir deyim de var. Konu saatler olunca da durum böyle. Her yerde görmeye alışık olduğumuz onlarca marka lüksü fiyat etiketleri ve gösterişle tanımlar. Ama bizim lüks kategorisine aldığımız asıl markalar mekanizma ve kasa gibi yerlerde kalite anlayışını gösterir. Yani gerçekten saatçiliği lükse taşır ve alışılmış olandan uzaklaşır. Rolex bunun için güzel ve belki de en popüler örnek. Kimileri için tam bir gösteriş aracı olan Rolex, saatle uzaktan yakından alakası olmayan kişilerin bile aklında yer etmeyi başarmış durumda. Hatta çoğu kişi kendisine en pahalı saat markası sanar. Sonuç olarak da pahalı ve abartı bir aksesuar gibi algılanıyor. Rolex takıldığında Ferrari'ye binen adam sendromu yaşanıyor yani. Ama Rolex denince akla bir de güçlü bir kalite ve prestij gelir. Aldığınız her Rolex saat kronometre sertifikalı mekanizmasıyla gelir. Rolex'in paslanmaz çeliği ile Tissot'un paslanmaz çeliği aynı ligde değildir mesela. Rolex hem kendi çeliğini üretir hem de işlemesi daha zor olan bir çelik kullanır. Bu gibi pek çok yanıyla da alan kişiye gerçekten özel hissettirir ki özeldir de. Markanın sıra sistemi de bunu güçlendiriyor ve bunun sonucunda herkesin erişemediği üst seviye bir deneyim sunuluyor. Şimdi size anlatacağım Frederique Constant ise lüks ve kaliteli saat deneyimini herkes için daha erişilebilir seviyelerde sunmayı hedefliyor. Yani bu amaçla yola çıkmış bir marka. Ben de Classic Index modelini incelerken markanın geçmişini, amacını ve saatçilikteki yerini size anlatacağım. Erişilebilir lüks nasıl oluyormuş birlikte göreceğiz. Frederique Constant çok eski bir marka değil. Kendisi 1988'de İsviçre'de Peter Stas ve eşi Aletta Stas tarafından kuruldu. Markanın ismi de Aletta'nın büyükannesi Frederick Schreiner'dan ve Peter'ın büyük babası Constant Stas'tan geliyor. 1988 yılına dikkatinizi çekerim. Çünkü Seiko ile başlayan kuartz saat hareketi etkilerini hala gösterirken mekanik saat işine girmek bu dönemde fazlasıyla riskliydi. Bu dönemde raflarda ya pahalı ve kaliteli saatler ya da seri üretim ucuz modeller görülüyordu. Aradaki boşluğun yeterince doldurulmadığını fark eden ikili, ulaşılabilir fakat kaliteli İsviçre saatleri yapmak için çalışmalara koyuldu. 4 yıl sonra Frederique Constant ilk koleksiyonunu sunmayı başardı. Farklı ülkelerden isimlerle çalışan şirket, yıllar içindeki başarıları, yenilikçi anlayışı, döneme ayak uydurması, kalitesi ve bence en önemli yanı olan misyonu sayesinde 37 yılın ardından hala ayakta. Tasarımdan üretime kadar saatlerin her aşamasını kendi tesisinde ilerletiyor. Çoğunlukla kendi ürettiği mekanizmaları kullanıyor ve 2016 yılından beri Citizen grubu bünyesinde. Marka hakkında arka plan edindiysek şimdi saate geçelim. Oldukça sade ve şık bir kutusu var. Açar açmaz da direkt güzel bir sürpriz karşılıyor sizi. Saat kendi seyahat çantasıyla geliyor. Sonradan almak istediğinizde pek de ucuz olmayan bir şey bu. Bu deri çantanın içinde saatimiz var. Yanlardan bu çantanın yuvasını da kaldırdığımızda bir kitapçık çıkıyor. Bunun içinde de garanti kartı gibi belgeler ve yedek baklalar var. Kutu içeriğimiz bu kadar.
Saatin kasası cilalanmış paslanmaz çelikten oluşuyor ve 40 mm çapında. Yaklaşık 10 mm kalınlığı ve aşağı yukarı 47 mm uçtan uca uzunluğu var. Ağırlığı ise deri kordonla 60, çelik kordonla 135 gram. Sağ tarafta logo işlemeli kurma kolu var. Arka tarafta ise vidalı ve son derece parlak bir kapak tercih edilmiş. Kapağın yüzeyi o kadar parlak ki baktığı yüzeyi ayna gibi yansıtıyor. Kapağın etrafında saatin 5 ATM yani 50 metre suya dayanıklı olduğunu ve safir camla geldiğini gösteren yazılar var. Ortada da Frederique Constant logosunu görüyorsunuz. Genel olarak saat her açıdan ölçülü. Tadında bir şıklığı var ama fazla klasik de görünmüyor. Dikkat çekiyor ama sadeliğinden dolayı sessiz bir gösterişi var. Saatin parlak bir kasasının olduğunu söylemiştim. Kasanın bu parlaklığını devam ettiren bir çelik kordon opsiyonu da var ama elimdeki modelde parlak detayları olan fırçalanmış paslanmaz çelik bir kordon var. Kelebek şeklinde tokası olan bu kordon oldukça rahat ve tok bir hissi var. Parlak olan çelik kordon kadar kendini göstermiyor ama bilekteki duruşunu ben şahsen daha çok beğeniyorum. Siz yine de farklı bir kordon takmak isterseniz 20 mm olan kordonlar satın alabilirsiniz. Saatin kadranına ilk baktığınızda siyah olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü çok koyu bir tonu var. Markanın kendi verdiği isimle İngiliz yarış yeşili rengindeki bu kadran kumlama yapılmış gibi pütürlü görünüyor. Ayrıca sunburst efekti de var ama bu saydıklarımı sadece saat ışığa maruz kaldığında görebiliyorsunuz. Onun dışında kadran siyahmış gibi görünüyor. Saatin gayet zarif görünen paslanmaz çelik kolları kadrana yerleştirilmiş indislerin üstünde geziyor. Bu kolların tasarımını ben çok seviyorum. Bu indislerde, indislerin ucundaki yuvarlak kısımlarda ve akreple yelkovanda lum bulunuyor. Bu sayede düşük ışıklı ortamlarda da saati okuyabiliyorsunuz. Performansı da klasik bir saate göre gayet güzel. Üç yönünde gün ve takvim penceresinde görebilirsiniz. Bence burada hiçbir şey olmasaydı ve tamamen simetrik bir kadrana bakıyor olsaydık çok daha güzel olurdu. Onun dışında marka logosu, otomatik ve Swiss Made ibareleri var. Tüm bunların üstünde bir tık kubbe şeklinde yerleştirilmiş safir bir cam bulunuyor. Bu sayede kadranı sanki arada bir şey yokmuş gibi tertemiz görüyorsunuz. Ayrıca yine safir olduğundan kolay kolay da çizilmiyor. Şimdi geldik mekanizmaya. Bu saatte Frederique Constant'ın FC304 mekanizması var. 26 taşlı olan mekanizma 38 saat güç rezervine sahip. Elle kurma ve hacking özelliklerinin yanı sıra gün ve takvim komplikasyonları da var. Markanın daha üst düzey saatlerinde kendi mekanizmaları olsa da bu saatteki FC304 mekanizması aslında Sellita SV200 tabanlı. Bu da çok popüler bir mekanizma. Öyle ki sadece Frederique Constant değil, Oris ve Tag Heuer gibi büyük markalar da SV200 tabanlı kendi mekanizmalarını saatlerinde kullanıyorlar. Hatta yakın zamanda Tag Heuer'ın yeni modellerinde bu mekanizmayı kullanıp yüksek fiyata satış yaptığı için eleştirildiğini görmüştüm. Tabi saatin fiyatını belirleyen tek şey mekanizma olmadığından Bu çok ayrı bir konu. Biz elimizdekine dönelim. Frederique Constant'ın eleştirildiği yerler de var. Örneğin marka bazı popüler modellerinde üst segment markalardan fazla ilham almış gibi görünüyor. Patek Philippe'in Calatrava modelini elimizdekine benzetebiliriz mesela. High Life modeli var. O da Vacheron'un Overseas modeline benziyor örneğin. Bunun dışında kendi mekanizmalarını tasarlayıp ürettiğini her yerde söyleyen bir şirketin elimizdeki Index otomatik gibi giriş seviye modellerinde modifiye ettiği Sellita makineleri kullanması da eleştirilerin konusu oluyor. Sellita saat dünyasının en büyük mekanizma tedarikçilerinden bu arada. Kalite konusunda sizi üzmeyecek bir makine kullanılıyor bu saatte de. Burada eleştirilen nokta dediğim gibi markanın kendi mekanizmalarıyla övünürken giriş seviyesinde dışarıdan temin ettiklerini sunması. Böylece genel olarak Frederique Constant'ı ve Classic Index modelini konuşmuş olduk. Bu videoda maalesef herhangi bir reklam yok tabi. Misyonunu ve attığı adımları beğenerek takip ettiğim bir markayı aldığı eleştirilerle birlikte sizinle de tanıştırmak istedim. Siz de düşüncelerinizi aşağıda paylaşabilirsiniz.